Şu post mega viral oldu ve on iki milyon kişi tarafından izlendi. İşte bu postun bana öğrettiği üç şey şu. Birincisi, mantıksız görünen şeyler yap. Postta şunu anlatıyorum. Tayland'da tanıştığım ve birlikte şarkı söylediğim yaşlı adamdan öğrendiğim dört ders. Kulağa neredeyse saçma geliyor. Ama anladım ki mantıksız görünen ama sana doğru hissettiren bir hamle hayatını değiştirebilir. Ya mantık seni bir yere kadar götürüyor. Çünkü hayatta tüm olasılıkları öngöremiyorsun. Bazen çok mantıksız görünen ama sana doğru hissettiren o hamle o kadar cesur bir hamle oluyor ki ses getiriyor. Yani ara sıra mantıksız görünen şeyleri deneyecek kadar cesur ol. iki. Çok şey dene. Bu post benim normal paylaşımlarımın çok dışındaydı. Hatta paylaşmadan ya acaba bunu paylaşmasam mı, stilime de pek uymuyor diye düşündüm. Ama videoyu o kadar sevdim ki bir deneyeyim dedim. Boom, viral oldu. Ne kadar çok şey denersen o kadar çok olasılık test etmiş oluyorsun ve elinde daha geniş bir veri seti olmuş oluyor. O yüzden denemekten korkma. Çünkü hata yapacağım diye atmaktan korktuğun o adım bir sonraki viral adımın olabilir. üç. Kendin olmaktan korkma. Şu ana kadar Instagram'da üç yüz elliden fazla içerik paylaştım ve en viral olan içeriğim bu oldu. En filtresiz bir şekilde kendim olduğum video da buydu. Edit yok, hazırlık yok, spontan, anın içinden. Hep daha stratejik, daha bilimsel olmaya çalışıyordum. Meğer sadece kendim olmam gerekiyormuş. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa beni takip etmeyi unutma.